Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. İzleyen herkesin niyetine açacağım çay falını. Bu videoyu her kim açtıysa, e, isteyerek veya tesadüfen bu video karşınıza çıktıysa buradan almanız gereken bir mesaj var. E, yaşayacağınız veya bugünlerde yaşadığınız bir konuyla ilgili muhakkak duymanız gereken bir şeyi duyacaksınız inşallah. Ben de bu niyetle açıyorum e, fincanımı, bakalım neler var, ne söyleyecek bize. Ben bir kalem tutan el görüyorum. E, yerden bitmiş, böyle bir insanın eli gibi değil de yani yerden bir e, kocaman bir el fırlamış, böyle bir kol e, ve kalem tutuyor. E, biraz böyle e, nasıl desem tam da karşınızda duruyor. Siz de o ele bakıyorsunuz. E, yerden bitmesi böyle hani kendiliğinden vuku bulması, e, karar merciğinin hani kalem tutmak biraz böyle e, yargıçlıkla, e, hakimlikle e, iş, ilişkilendirilebilir e, bir şey olduğu için zaten kalemi tutuşu da böyle. Yani bir karar verici mekanizma ama yerden bitmesi bunun e, ya ilahi adalet hani kendiliğinden e, vuku bulacak ya da yine aynı şey ama dolaylı olarak hani yerden gelecek e, böyle deprem gibi e, ya da ne bileyim yer altından bir madenin çıkarılması gibi e, bu tarz bir şey vesilesiyle e, dengelerin yerine oturacağı e, ve kararı verenin e, zemin olduğu, kararı verenin üzerinde bulunan toprak, e, basılan zemin temel e, nokta olduğu e, söylenebilir. Yani böyle diyebilirim. E, eğer mesela iş yerinizde atıyorum bir karar verilecek, bir e, konuda bir sözleşme imzalanacak, bir karara varılacak, çeşitli seçenekler arasından bir e, hüküm verilmesi gerekiyor. Bunu o şirketin en temel e, mesela kurucusu verebilir kararını, en e, eski veya kuruluş amacı, en temeldeki amaç neyse o e, amaç çerçevesinde bu karar e, verilebilir. Yani sadece e, hani deprem gibi şey gibi fiziksel bir şey olmak zorunda da değil. Ama temelden e, verilecek bir e, karar var. Evet, e, bir e, insanın e, kafasını elinize almışsınız. Yani bir insan karşınızda duruyor gövde olarak, e, karşınızda oturuyor ama kafası yok ve siz e, böyle havaya kaldırmışsınız elinizi. Aynı orada kalem tutan el gibi burada da siz e, böyle kafanız, kafasını karşınızda oturan kişinin kafasını elinde tutuyorsunuz. Yani bir insanın e, düşüncelerini kontrol ediyorsunuz diyebilirim. E, bütün böyle yani onu kafalamışsınız. İşte tam e, argo tabirle de böyle deriz ya, kafaladım, kafaya aldım falan. E, tam olarak aslında böyle bir şey yapmışsınız burada. E, bu tabii hani şöyle de algılanabilir. E, eğer hani bazılarınız için duruma göre böyle bir durum da olabilir de e, Peru böyle hani e, sahte bir e, görüntüyü kaldırmak, peruğunu kaldırırsın e, kel görünür ya, böyle bir e, hesap, birinin gerçek düşüncesini, gerçek zihniyetini açığa çıkarmak gibi bir şey de yapıyor olabilirsiniz bazılarınız. Ama daha büyük bir çoğunluk için bu e, birisini yönetmekle ilgili. Karşılıklı oturduğunuz, e, konuştuğunuz bir insanı ikna edeceksiniz. E, bu bir iş görüşmesi olabilir. E, bu birisini bir şeyden vazgeçirmeye çalışmak olabilir. Bu birisini yönlendirmek olabilir. Yani E, geleceğe yönelik kararlarda e, ve hiç çaktırmadan da bunu yapıyor olabilirsiniz. Yani bu kişi size ne yapayım ne edeyim diye danışmamıştır. Ama e, siz e, böyle bir sohbet arasında sözlerinizle onu etkileyerek e, bir şekilde onun fikir dünyasına hakim olma, onun zihnine hakim olma ve zihnini yönlendirebilme e, yeteneğine sahipsiniz demek ki. Bu da sizin zihinsel olarak karşınızdaki kişiden, muhatabınızdan daha güçlü olduğunuzu gösterir. Çünkü nedir? Zihnini yöneten güçlüdür. Başkasının zihnini yöneten daha da güçlüdür. Burada siz görüştüğünüz kişiden daha güçlü görünüyorsunuz. Anahtarlar var. Ama parça parça, yani hani böyle bir yaprak, bir ağacın yaprağı böyle yere düştükten sonra çürümeye yüz tutar, böyle delik delik olur ya. Hani baktığında bir ağ gibi, file gibi görünür. Yani yaprağın bütün şekli ortadadır ama e, içi böyle ufak ufak sanki kurtlar kemirmiş gibi dökülmüştür. Buradaki anahtarlar da böyle, yani dört beş tane anahtar var ama içleri oyuk oyuk, delikli delikli, kevgire dönmüş, çürümeye başlamış. Yani e, bazı konularla ilgili bulunmuş çözümler var ama bu çözümler değerlendirilmediği için çürümeye başlamış. Yani e, bu yapraklar, işte diyelim ki yapraktı onlar E, ve siz onları alıp e, yaprak sarması yapabilirdiniz ama yapmadınız e, ve çürümeye başladı. Tıpkı buna benzer bir şey. Yani e, çözümler siz onları kullanmadığınız sürece eriyip gidiyor. Çünkü bu çözümler e, gerçek birer demir anahtar gibi e, baki kalacak şeyler değil. Demek ki manevi konularla ilgili çözümler ve güncellenmesi gereken, yani e, dünün çözümü bugüne uymuyor. Sürekli yenilenen konularla ilgili demek ki çözümler. Yani e, buradan bunu anlıyoruz değil mi? Bazı konularda yüz yıl önce e, bir derdin çaresi neyse yüz yıl sonra da hala aynı yöntemle o mesele çözülüyor olabilir. E, ha, kavgaysa kavga mesela. Ama e, içinde yaşadığımız çağ dünün çözümleriyle yapamayacağınız bir şey bugün e, şey gibi yani. Çok basit örnek, önceden kapı kapı gezerdik değil mi iş aramak için? Vitrinlere bakardık, A dört kağıdına yazarlardı, eleman aranıyor. Artık internet, yani artık gezerek iş arayan iş bulamıyor. Çünkü en basit bir iş ilanını bile vitrinlere asmıyorlar artık, yani internete veriyorlar. Sizin de buna benzer ama sakladığınız ve sakladığınız için çürütmeye başladığınız çözümleriniz var. Bunları güncellemeniz gerekiyor. Bu anahtarların tam kalıbı kaybolmadan yenilerini çıkartmanız gerekiyor. Ee, nasıl anahtar kırılınca aynısını çıkartıyorsunuz ya da kaybetmeyeyim diye yedekliyorsunuz. Bunların da ana hatları kaybolmadan, yani en azından çözüme ulaşma düşüncesi ve niyeti içinizde yok olmadan çözümlerinizi yenilemeniz gerekiyor. Umarım anlatabilmişimdir. Ee, yani burada dört beş anahtar olması da zaten size pek çok konuda böyle kendinizi güncellemediğiniz, eski yöntemlerle meseleleri çözmeye kalkıştığınız e, noktasında bir uyarı olabilir. E, bir mağara kapısı görüyorum.
Evet, bir mağara kapısı ama böyle yapay sanki, yani böyle e, derinliği olmayan bir mağara. Yani bir mağara kapısı var, girişi var. Hatta böyle içinden çıkmak üzere gibi, yani içinden dışarıya bakan birisi de var. Ama mağaranın arkası yok. Yani böyle bir hani kayada olur değil mi? Mağara, e, mağara ne ya? Mağara e, bir kayada olur, e, bir dağda olur. Bir arkasında yani bir derinliği olacak bir şey olur. Burada öyle bir şey yok. E, kapı sanki hani düşünün ki bahçe duvarı da yok, bir kapı var saçma sapan yani böyle görünüyor bu mağaranın Etra etrafı yok, ötesi yok, derinliği yok. Sadece kapı, sadece adı var, görüntü var, ses yok. Derinlikli bir şey gibi görünen, şekil olarak korunaklı bir şey gibi görünen ama hiç de göründüğü gibi sağlam olmayan, hiç de göründüğü kadar derin olmayan, hiç de göründüğü kadar güvenilir olmayan, böyle çok derin, çok güvenilir, çok anlayışlı, çok olgun falan görünen bir insan olabilir bu e, mağara ve e, hani bulunduğu yer, şekil itibariyle böyle görünüyordur. Yani mesela arada ortak tanıdıklarınız vardır. Onlar çok sağlamdır. Dolayısıyla bu kişinin sağlam olmama gibi bir ihtimal yoktur sizin kafanızda ama e, sadece görüntüden ibaret bir sağlamlık, sadece görüntüden ibaret bir derinlik ve olgunluk, sadece görüntüden ibaret bir güvenilirlik söz konusu olabilir. Bu konuda ben sizi uyarmış olayım. E, yani bu mağara kapısından burada görüyorsunuz. E, şurada bakın kapısı. E, etrafı şu kadarcık bir e, duvar ve buradan e, kapıdan bakan birisi var. Dediğim gibi sanki böyle evi sağlammış gibi, böyle bir yerdeymiş, böyle bir pozisyondaymış gibi e, kafasını çıkarıp da iletişime geçmeye çalışan, e, bulunduğu zemini, inşa ettiği şeyi çok sağlam göstermeye çalışan birisi var ama kağıttan bir dekor, bir tiyatro dekoru gibi yani bu e, mağara kapısı aslında e, hani bir üfle, üfleseniz e, devirebileceğiniz kadar sağlam olmayan bir yapı. O yüzden karşınıza çıkan e, bugünlerde insanlara, e, önerilere, tekliflere, bilhassa iş tekliflerine, e, yatırım tekliflerine, yatırım önerilerine, hepsine çok dikkatli bir şekilde yaklaşın. Ee, böyle kaya gibi sağlam durduklarına bakmayın. Mağara gibi sağlam durduklarına bakmayın. Kartondan ev gibi e, bir anda yıkılabilecek, uçabilecek hafiflikte görünüyor aslında. Kısmetleriniz geliyor. Üç tane yunus balığınız var burada, e, bir araya toplanmış. E, ama onların hemen ardında, yani böyle onlara doğru gelmekte olan bir yılan var. Şurada bakın, e, görüyor musunuz? Yani böyle e, kafayı da kaldırmış. E, yılan da, dans ettirirler ya böyle flüt çalıp e, dans eder gibi. E, şimdi Bu yılan e, biraz kısa, çok uzun değil. Yani öyle uzun boylu bir sinsilik değil. Çok uzun boylu böyle uzun uzadıya düşünülmüş ince hesaplarla e, hani o kadar da değil yani. Ama ufak tefek sinsiliklerle kısmetlerinize yaklaşmaya çalışan birisi ve yakın çevrenizde birisi. E, fakat e, kısmetlerinizden yani kapsa bile bir tanesi kapabilir. Yine iki tanesi sizin. E, küçük çok büyük kısmetler de değil ama e, geliyor. Bana kalırsa hiçbirine de zarar veremeyecek. Üçünü de alacaksınız ama e, dediğim gibi bir ihtimal hani hızlı davranır, çevik davranır, e, kurnaz davranırsa yılanınız bir tanesini kapabilir ama diğer ikisi yine sizin. Bu iş yerinizde yaşanacak bir şeyle ilgili olabilir. E, özellikle böyle başkalarıyla rekabet ederek iş kapıyorsanız, e, böyle ihale almak gibi ya da proje bazlı tek seferlik işler almak gibi, böyle önünüzde üç ihtimalin üçünü de ve en az ikisini diyeyim, en az ikisini de ama büyük ihtimalle üçünü de siz alacaksınız. Çok büyük bir şey var böyle e, yengece benzer bir yaratık ama yengeç değil. E, bacakları falan böyle yengeç gibi duruyor ama kırık da duruyor. Yani böyle bir e, kırıklık, bozukluklar var bacaklarında. Nasıl böyle örümceğin e, şey bükümlü bükümlü oluyor ya bacakları. Aynı öyle e, bacakları kırık. Buna rağmen böyle e, ayakta durmaya çalışan fakat e, sanki tepeden bir baskı uygulansa e, hemen o kırık bacakların etkisiyle e, düşecek gibi görünen bir e, yaratık, bir mekanizma aslında bu. E, böyle bir nasıl desem bir kurum, kuruluş mesela işleyen bir mekanizma, bir sistem ama zor işleyen, kırık bacaklarla yani artık çöktü çökecek ve üzerinde de bir hani dedim ya baskı uygulansa düşecek gibi. Evet, üzerinde de bir baskı da var yani e, tam böyle hani üstüne birisi çıkmış ama zıplamıyor diyelim yani bir zıplasa o çökecek. E, artık yavaş yavaş çöküş sürecini başlatmış o yukarıdaki e, kütle, onun üstüne binen kişi. E, ve bacaklar daha daha böyle kırılmaya başlamış. Böyle çökmek üzere olan bir mekanizma var. E, bu böyle e, ne bileyim vergi dairelerinde örneğin e, işleyen eski sistem olabilir. Bir anda bakarsın işte yıkılır o numara alma sistemi falan e, e, gider artık internetten randevu alıp gidersin falan. Buna benzer bir şey. Burada me- bir mekanizma e, kırılacak olan, yıkılacak olan. E, ama şöyle bir şey var. Siz bu mekanizma için çalışıyorsunuz. Yani e, yine verdiğim örnek üzerinden gidelim. Diyelim ki vergi dairelerinde ya da işte devlet dairelerinde e, numaratörden sıra alıp e, insanlar sıraya girip işlerini hallediyorlar. E, siz o sırayı veren kişisiniz. E, Oradan numaratörden sıra alıp insanlara dağıtmak sizin işiniz ve bu işten para kazanıyorsunuz. Ama sistem değişti. İnternet artık e, insanlar internetten randevu alıp e, devlet dairesine gidiyor diyelim ve dolayısıyla otomatik olarak siz işsiz kaldınız. İşte böyle bir şey var. Şimdi bir şeyin çökmekte olduğunu görüyorsunuz. Bir mekanizmanın, bir sistemin yıkılmakta olduğunu ve o kırık bacaklar üstünde zorla ayakta durduğunu, birazdan e, handiyse çökeceğini görüyorsunuz. Bunun altında kalmamak için ufak ufak kendinizi böyle ondan uzaklaştırmaya çalışıyorsunuz. Yani farklı alternatiflere doğru kaymaya çalışıyorsunuz ama kaydığınız tarafta da bir şey yok. Yani yerine koyabilecek bir şeyiniz de yok henüz. Dolayısıyla böyle bir arayış içinde görüyorum ben sizi. Bu ev yıkılacak, bu evden uzaklaşayım ama hangi eve gireyim? Ee, hangi ev var etrafımda? Böyle bir arayış çaba içindesiniz. İşte e, bu konularla ilgili e, bugünlerde, önümüzdeki günlerde karşınıza e, iki tane benim şu an çalgıcı olarak gördüğüm iki insan çıkacak. E, ben evet burada iki çalgıcı olarak görüyorum. Ellerinde benzer aletler var. Yani ikisinde de üflemeli. E, birinde flüt varsa diğerinde zurna var ya da birinde zurna, diğerinde saksafon diyelim. E, böyle birbirine benzeyen aşağı yukarı iki alet e, almış eline böyle e, çalan iki tane çalgıcı karşınıza çıkacak. E, insanlar e, uzun uzun bu hani böyle uzun gerçekten çaldıkları şeyler burada size de gösterebilirim yani böyle tutmuşlar. Ee, uzun uzun anlatacaklar. O hani arıyorsunuz ya, yeni bir alternatif arıyorsunuz ya geleceğe yönelik belli bir konuda. İşte bu konuda karşınıza iki kişi çıkacak. Belki sizin şu an yapmaya çalıştığınız e, değişikliği sizden önce yapmış iki kişi olabilir. E, veya size fikir veren e, daha yeni yeni zamana uygun e, yıkılanın yerine inşa edilecek şeylerle ilgili sizi haberdar edecek, bilgilendirecek iki kişi olabilir. İkisi de aşağı yukarı benzer şeyler söyleyecekler. Yani detaylarda farklı olabilir. Ee, kullandıkları tonlar, e, hani çaldıkları müzik e, farklı olabilir yani notaları farklı olabilir. Ama söylemeye çalıştıkları şey aynı. Mesela ikisinin de çaldığı müzik rahatlatıcı diyelim. Ya da ikisinin de çaldığı müzik gergin, böyle stresli. E, size böyle gelecek. Yani ikisi detay olarak farklı şeyler söyleyebilir. Biri şöyle yap, biri böyle yap diyebilir. Ama özünde e, ikisinin de sizin üzerinizdeki etkisi aynı. Hangisini yaparsanız yapın. O yüzden bu noktada da yine böyle bir kararsızlık yaşayacaksınız. Karşınıza çıkan iki rehberin de arasında bu defa hani hangisini dinlemeliyim noktasında. Siz zaten burada kararsızsınız. Yıkılacak mekanizmadan nereye kaçayım diye. E, nereye kaçmanız noktasında da size iki farklı yönlendirme çıkınca karşınıza bu defa Bunun kararsızlığını yaşayacaksınız ama dediğim gibi e, bence ikisi de öz olarak aynı şeyi anlatıyorlar. E, oraya odaklanın. İkisi de rahatlatıcı mı? O zaman rahatlayın. İkisi de gerginlik mi veriyor, huzursuzluk mu yaratıyor? İkisi de çok gürültülü, böyle can sıkan müzikler mi? E, o zaman oraya odaklanın ve zorluğunu göze alın. Hangisini yaparsanız yapın ya da e, hangisinden giderseniz gidin sonucun iyi olacağını bilin. Ana temel noktaya odaklanarak kısacası ilerleyin. Çok güzel bir şey inşa edeceksiniz. Çok güzel ama e, böyle çok sağlam bir şekilde yere e, saplayacağınız diyelim. Bir kazık çakmak gibi düşünün bunu. E, hani kolay görünür ufak bir kazığı bahçeye çakmak ama kolay değildir. Çok zordur. Ee, çakıldıktan sonra orada sağlam kalması, onun üzerine başka e, tahtaların çakılması, inşa edilmesi falan. Yani bunu tartabilecek bir e, sağlamlıkta olması lazım. İşte böyle bir kazık çakıyorsunuz. Yani e, temel direği diyelim. Bir şeyin en temel, en başından atacağınız adımlar o kadar sağlam olacak ki sonra üzerine bir sürü irili ufaklı şey gelip onun üzerine konacak, onun üzerine doğru çekilecek. Yani siz bir sistem kuruyorsunuz, bir temel kuruyorsunuz, bir şey inşa ediyorsunuz ve kurduğunuz o temeli bir sofra gibi düşünürsek o kadar alımlı, o kadar doyurucu, o kadar cazibesi yüksek bir sofra ki herkes gelip o sofraya çökecek. altı kişilik masaya on kişi gelip çökecek. Hani böyle bir sağlamlıkta, böyle bir güzellikte bir şey inşa etmek üzeresiniz hayatınızda. Çok hızlı gelişmelerin olacağı bir döneme gireceksiniz. Aileniz, akraba çevreniz, yaşadığınız çevre, konu komşu, tanıdık neyse artık. Ee, özellikle bu, yani ait olduğunuz, ait hissettiğiniz çevrelerle ilgili çok hızlı değişikliklerin olacağı bir e, döneme giriyorsunuz. E, bu evlenerek şehir değiştirmek de olabilir. Mesela kendi ailenizden, akraba çevrenizden uzaklaşıp bambaşka bir aileye dahil olmak e, olabilir. Veya e, dediğim gibi belki akrabalarınız farklı yerlere dağılırlar. Belki siz köyden şehre göç edersiniz. E, bir şekilde böyle o bulunduğunuz çevrede değişiklikler olacak. E, içinde bulunduğunuz e, sosyal yapının e, değişeceğini, sosyal yapının kendi içinde bir sürü dinamiklerinin değişeceği bir döneme giriyorsunuz. Zaten ülke olarak da böyle bir dönemden geçiyoruz değil mi? Bir sürü e, mülteciler, yabancılar geldi. Artık baktığınızda çevrenizde, yaşam alanlarımızda e, yabancı komşularımız var, yabancı insanlar var, bilmediğimiz e, diller konuşuluyor. Her milletten insan geldi Türkiye'ye, yani Rus da geldi, İranlı da geldi, Afgan, Suriyeli, alabildiğine, yani artık e, neredeyse böyle biz kendimiz azınlık olduk değil mi?
E, böyle bakarsanız bunun e, küçük bir e, çapta belki e, akraba çevrenizde de yaşayabilirsiniz. Zaten bir adım sonrası da budur yani bunun, e, değil mi? Bu gelen yabancılarla evlilikler olur zamanla, yani buradaki demografik yapı değişir. Şimdi siz bunun e, zaten büyük çapta ülkede yaşadığımız bir şeyi küçük çapta kendi hayatınızda da benzer bir örneğini e, yaşayacaksınız. Çok öfkeli bir e, aslan var. Bir konuda azar işiteceksiniz. Bu e, yöneticiniz, patronunuz olabilir, amiriniz olabilir. E, bir şeyden sizi sorumlu tutacak. Onun öfkesine maruz kalacaksınız. E, biraz e, böyle mesafeli durun. Yani sonradan e, hani öfkesi dininceye kadar diyelim. E, bir şekilde kendinizi savunmayın. Haklıysanız bile öfkesi dininceye kadar bekleyin. E, herhangi bir şekilde hareket almayın. Benim size tavsiyem o olur. Yani öfkeyle, siz de öfkeye öfkeyle karşılık verirseniz kötü sonuçlar doğabilecek ama e, sessiz kalırsanız bir adım sonrasında o kişi haksız duruma düşecek. Haklıysa bile haksız duruma düşecek. Evet, falımız bu kadardı. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.